Herkese hayırlı bereketli günler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün e, konik tütsü yakmayı göstereceğim inşallah.
كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا.
Şimdi burada arkadaşlar konik tütsü var. Bu konik tütsümüz organik konik tütsüler. Görmüş olduğunuz gibi Sadya'nın ürünleri var bizde konik tütsü olarak. Bu süperiti, bu biraz sümbülle Yasemin, daha ağır Yasemin gibi. Bu biraz sümbülü ağır gibi Nakçampa. Bunun başka modelleri de var. Palo Santo'su var. Ee, başka adaçayı var. Bir de gülü var arkadaşlar. Başka. Ha bir de Dragon Bolt diye bir ağaç var. Bu hani görmüşsünüzdür belki internette falan, hani böyle kesince kanayan bir ağaç var. Ejderha kanı deniliyor. Ee, Somali taraflarında falan yetişen bir ağaç. O da e, eklemlere iyi geldiği söyleniyor. Eklem ağrılarına. Kokusunun eklemlere iyi geldiği söyleniyor. Şimdi arkadaşlar konik tütsüyü yakmak çok pratik, basit. Mesela bakın şu anda şöyle biraz yanmasını bekliyoruz az bir şey. Sonra üflüyoruz ve artık o kendi kendine yanmaya devam ediyor. Bir yirmi dakika, yirmi beş dakika kadar yanacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şimdi burada çeşitleri var buhurdanlıkların. İsterseniz buhurdanlıkta kullanabilirsiniz. İsterseniz kendi içinden bir tane taşı çıkıyor kutularda. Şöyle bir taşı çıkıyor. O taşın üzerine koyup da kullanabilirsiniz. Yani konik tütsü bu şekilde kolay arkadaşlar. Kullanımı çok basit. Şöyle tekrar göstereyim. Bir tane tek var içinde. Şimdi bütün bu bulunduğumuz alanı saracak kokusu. Aynı şekilde bu bunlarda buhur da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Buhur içinde kömürler var. Kömürleri yakıyorsunuz. Buhurumuz da şurada. Ud ağacındandır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani zaten ağacı görenler, tanıyanlar bilirler.
Bu kokuların arkadaşlar en ünlüleri Süperit'le Nakçampa'dır arkadaşlar. Bizim Türkiye'de en popüler olanları da gül arkadaşlar. Şöyle gülü var. Çok güzel bir güldür. Onu da söyleyeyim. Açıkçası çok beğenilen, tutulan favori bir koku. Böyle hafif hafif yayılıyor. Şöyle göstereyim size isterseniz. Bütün evi sarar arkadaşlar. Şu bir tanesi bütün evi kokutmaya yeter. Yaklaşık bir yirmi beş dakika, otuz dakika kadar yanar. Minimum yirmi beş dakika yanar arkadaşlar. Çok da idealdir kokusu. Rahatsız etmez. Öyle insanı böyle bunaltan, sıkan kokular değiller. Kokular hakkında merak ettiğiniz, bilmek istediğiniz şeyler varsa onları da sorabilirsiniz. Burada birçok koku çeşidi var. Utlar var, birçok ut var. Nergizler, amberler, utlar, organik kokular. Burada buhurlarımız var. Medine buhur, İstanbul, Ravza, Kabe kokusu, ut nakşi, ut hindi, sandal kokusu. Birçok buhurdanlık çeşidimiz var. Onları da tek tek sayfamızda resimlerini bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Yanan gül kokusu, evet, nasıl anladınız? Yanan gül kokusu mu demiş hanımefendi. Kömürün yanıp bitme süresi otuz dakika ama kömürü iki parça yaparsanız yirmi dakika yanar bir tanesi ortalama. Yani iki parça kullanırsanız daha iyi olur. Sorulara bir bakayım. Yani elektrikli buhurdanlık modelleri geldi mi? Yeni gelmedi. Eskiler var. Koku ne kokusu? Gül kokusu. Fiyat söyleyin. Fiyat arkadaşlar şey gibi olmasın. Yani bir fiyat söyleyebiliriz. Tabii ki bunlar organiktir. yirmi beş liradır. Ama biz canlı yayınlarda fiyat belirtmiyoruz arkadaşlar. Bu konuyu da buradan açıklık getirelim arkadaşlar. Bu fiyat vermeme konusu nedir? Niçin fiyat vermiyoruz? Bunu da Kartal ve Maltepe'de yeriniz var mı? Kartal ve Maltepe'de yerimiz şu anda yok. İnşallah zamanla olur. Fiyat meselesi şöyledir arkadaşlar. Biz fiyat yazıyoruz ve bizim müşterilerimize bakın mesela bizim şu anda mesela ne kadar takipçimiz var? on sekiz bin takipçimiz var. Emin olun bunların en az üç yüz dört yüz tanesi sadece işte iki yüz üç yüz tane takipçisi olan mal satan kişiler. Hemen bize mesela bir fiyat soran veyahut da bir şey soran müşterilere hemen mesaj yazıyorlar. İşte bu ürün bizde var, daha ucuz, daha uygun ve iste, istensizce yani böyle hani kimseye bir şey de söylemek istemiyorum ama Aynı ürünleri göndermiyorlar. Aynı ürünleri göndermeyince bu sefer müşteriler bizden bize yazıyorlar. Yani beyefendi hani biz sizin sayfanız diye aldık. Ama benden almamışsınız ki. Yani mesela oradan almışsınız. Yok biz sizin sayfanıza yazdıktan sonra yazdılar. Ama olmuyor işte yani. Bizi sorumlu tuttukları için biz de hiçbir şekilde fiyat vermemeye çalışıyoruz. Direkt bize yazan insanlara fiyat veriyoruz. Yani siz bir ürün almak istiyorsanız zaten ister istemez istemsizce o kokuyu, o ürünü merak edip yazıyorsunuz. Biz bize sorana cevap veriyoruz. Hemen cevap verme süremiz zaten bizim bir buçuk dakika. Yani Instagram'da da bakabilirsiniz. Google'dan, YouTube'dan da bakabilirsiniz. Cevap verme sürelerimize beş dakika içerisinde en geç biz cevap veriyoruz. Gece çok geç bir saat değilse zaten cevap veriyoruz. Hemen cevap vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Onun için yani bir ürünün fiyatı nedir diye sorduğunuzda cevabı alma süreniz beş dakika arkadaşlar. Onun için sıkıntı yok diye düşünüyorum ben. Fiyat konusunda bu şekilde kapatalım isterseniz. Bazı insanlar yazıyor işte neden fiyat yazmıyorsunuz? Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela bir yorum yapılmış. İşte beş yüz tane yorum yapılmış. Herkes fiyat yazmış. Yanında kalp işareti varsa hani biz o beğenme tuşu var ya ona basmışsak o kişi mutlaka koku ve ürün hakkında her türlü bilgiye ulaşmıştır. Görüntülerini atmışızdır, videolarını atmışızdır, ürünün kendisini atmışızdır. Nasıl kullanıldığını mutlaka atmışızdır, fiyat bilgisini atmışızdır. Yani hiç kimseye cevap verilmemiş hiç kimse yoktur yani Allah'ın izniyle. Teşekkür ederiz. Tekrar sipariş vereceğim inşallah demiş. Evime gelen misafir şok oldu. Sanki Ravza'dayız diye. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok haklısınız. Sahte ürün veriyorlar. Evet kardeşim, biz çok çektik. Yani ben bunu işi yeni yapmıyorum. Ben bu işi altı senedir yapıyorum. Ve altı senedir çektiğim videoları kullananlar var. Bizim ürünlerin resimlerini kullananlar var. Yani herkes ticaret yapıyor. Ee, tabii ki rızık Allah'tan. Benim yani ne ben onların rızkını kesebilirim ne onlar bizim rızkımızı kesebilirler. Rızık Allah'tan, hiçbir şüphemiz yok ama mağdur olan insanlar bizi tercih etmeyi düşünen insanlar. Yani adam yani veyahut da hanımefendi kimse diyelim bizden ürün alma niyetiyle geliyor. E, yanlış bir ürün alıyor ve ondan sonra tabii ki ister istemez bize diyor ki yani biz kokuyu sizden alacaktık. Başımıza böyle bir şey geldi. Bunlar iyi niyetli. Bir de kötü niyetliler var. Kötü niyetliler de şöyle diyor ki siz yaptınız diyenler çıkıyor. E biz böyle bir şey niye yapalım yani? Ben zaten yerim belli, yurdum belli, adresim belli. altı senedir bu işi yapıyorum. Beni takip eden herkes, benden alışveriş yapıp da memnuniyetsizliğini belirten herkese yardımcı, ekstra yardımcı oluyoruz yani. Bilemiyorum yani her şeyi Allah'tan diyoruz, geçiyoruz Allah'ın izniyle. Ama fiyat yazmamakta bayağı bir direneceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Sonuçta bizim mallarımız belli. Bunlar işte setleri yüz elli lira, yüz otuz lira. Hepsinin hemen hemen bizden alışveriş yapan herkes zaten bizim ürünlerin fiyatlarını inanın ezbere biliyorlar yani. O yüzden hiçbir sıkıntımız yok.
Bu fiyat konusu da bizi birazcık herhalde sıkıntıya sokmuş ki bayağı bir <laughs> anlattık. Ürünler hakkında, kokular hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa bir yorumları bir daha okuyalım. Buhuru sizden alıyorum. altı sefer oldu. Ürünleriniz güzel. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok memnun kaldım. Bir satıcısınız. Teşekkürler. Gerçekten çok güzel. Sattığının arkasında duruyor. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz de teşekkür ederiz inşallah cümlemizden. Destekleriniz için, bizi destekleriniz için çok teşekkür ederim. Zaten e, birçok müşterimiz burada yazanların, arkadaşlarımızın birçoğu bizden en az dört yıldır, beş yıldır ürün alan insanlar. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Biz de biraz takıntılı olduk bu son zamanlarda bu fiyat konusu yüzünden. Bugün bir adam şey yazmış. Demiş ki işte fiyata ürün yazmıyorsunuz. Kimseye cevap vermiyorsunuz. İnanın arkadaşlar benim e, cevap vermediğim hiçbir müşteri yoktur. Yani oraya fiyat yazmışsa mesajı mutlaka gitmiştir yani. Beyaz misk yapışkan bir hissi var. Onu nasıl kullanmam gerekir? Yani o öyle bir koku. Krem, jel, o e, mask türü dediğimiz bir koku. Sabunsu deniliyor. E, pudra, pudralı sabunsu mask grubuna giriyor. O, o öyle yani. Onu normal biraz az sürerseniz daha hızlı, daha çabuk yayılır. Onu bir de vücut emer yani. Organik yağ olduğu için içinde <coughs> o şekilde kullanabilirsiniz. Birazcık daha az sürüp daha çok yere yayabilirsiniz. Ravza kokusu almak istiyorum arkadaşlar. Mesaj olarak sarı zakkum var mı? Zakkum bizde yok. Eğer başka bir ismi varsa bilemiyorum ama zakkum olarak yok. Ben de kullanıyorum, çok memnunum demiş. Allah razı olsun arkadaşlar. Kokular birebir aynı mıdır? Yani hangi kokuyla hangi koku birebir aynı mıdır? İki koku, hangi iki koku olduğunu söylerseniz daha net yardımcı olurum. Parfümleri tanıtabilir misiniz? Arkadaşlar parfümleri tanıtayım. Parfümler hakkında genel bir bilgi vereyim. Arkadaşlar biz parfümde şunu hedefledik. Yani biz e, deluxe kalite satmaya çalışıyoruz. Mesela bizim ürünlerin yüzde sekseni olmuş mudur bilmiyorum. yüzde yetmişi diyelim, yalan olmasın. Deluxe kalite arkadaşlar. Yani parfüm, bir mesela örnek verelim. Bir parfüm söyleyelim. Mesela Sabaya, Arap bir parfüm söyleyelim. Sabaya isminde bir koku. Bu kokunun, her kokunun üç kalitesi vardır arkadaşlar. Her kokunun üç kalitesi vardır. Bir kalitesi e, üç saat, dört saat kokar, beş saat kokar diyelim. Yani o da tuvalet ayarında diyelim. Bir kokusu eau de parfüm ayarındadır. Eau de parfüm yani sekiz saat ile yirmi dört saat arası kokuyor gibi. E, bir süre verelim.
Ümre'ye gittim, ut kokusu almıştım. Şimdi tam bu konuyu bitirelim, tekrardan söyleyebilirim. Cildimize sürebiliyoruz, yani sürebilirsiniz efendim. Bir de deluxe kalite var arkadaşlar. Deluxe kalite yirmi dört saat ve fazlası. Yani kokuyu sürdünüz, elbisenizden bahsediyorum. Elbise için bahsediyorum. Bu bahsettiğim kalıcılık süreleri elbise içindir. Zaten esanslar, parfümler cilde sürülmesi çok uygun şeyler değildir. Yani esans olarak gene daha sürebilirsiniz ama alkol olduğu zaman, parfümün içinde alkol girdiği zaman direkt tene sıkılması, ya dünyada herhalde parfümü tene kullanan bir ülke, ya on ülke varsa bunun bir numarası Türkiye'dir yani. Parfümler arkadaşlar elbiselere sıkılır. Bu konuda da bir daha bir mutlaka biliyorsunuzdur ama ben anlattığım için, konuya girdiğim için ben de bir defa ifade edeyim. Deluxe kalite de arkadaşlar yirmi dört saat ve fazlasıdır. Deluxe kalite. Biz mümkün mertebe deluxe kalite satmaya çalışıyoruz. Hangi kokuyu kullanıyorsanız bize söyleyin. Eğer bizde varsa deluxe oğlu veyahut da yani yirmi dört saat ve fazlası veyahut da sekiz saat veyahut da fazlası olarak size bu koku bu kadar kalır, bu kadar, bu koku bu kadar kalır diye belirtiriz, söyleriz. Allah'ın izniyle gönderebiliriz. Buradaki Sauvage Essence orijinal parfümle koku birebir değil mi? Şimdi bunlar müdahildir arkadaşlar. Yani birebir onu siz anlayacaksınız birebir olup olmadığını. Yani siz kokuya bakacaksınız. Bu benim kullandığım koku derseniz alacaksınız arkadaşlar. O şekilde oluyor. <clears throat> Ha bir de şu var. Şunu da ifade edeyim. Bu daha açıklayıcı olacak. Mesela burada ut kokuları var arkadaşlar. Bu taraf mesela komple ut kokuları. Birçok ut çeşidimiz var. Utlar da masklar da iki gün üç gün kalıcıdır. Daha fazla kalıcı utlar da var. Parfüm konusunda son bir e, referans daha vermek istiyorum. Yani bir bilgi paylaşmak istiyorum. Piyasada o kadar çok sahte ürün var ki. Yani o kadar çok e, insanlar o kadar çok mesela sahtesini kullanmış ki. Mesela adam geliyordu ki üç yüz liraya ben işte şunu alıyorum. Yani o koku üç yüz lira değil ki, o koku üç bin lira. Sen üç yüz liraya aldıysan sahtesini almışsın. İnandıramıyorsun. Mesela aynı kokunun faturalısını yani satan firmanın tedarikçisinden alıp gösteriyorsunuz. Yok bu değil diyor. Benim bu koku değil diyor. Faturasını gösteriyorsunuz. Bu faturanın buna ait olduğunu nereden bileyim diyor. Yani insanlar o kadar sahte kullanmış ki kendi kullandıklarını artık sahteyi gerçek zannediyorlar. Sahte kokuyu, yani kokunun sahtesini gerçek zanneden birçok insan var. Bu yanılgıya düşmüş birçok insan var. Onun için böyle bir mücadele içerisinde değiliz. Kokularımız güzeldir. Kullanırsınız. İnşallah memnun olursunuz. Biz her türlü memnuniyetsizliğinizin de arkasındayız zaten. Kokuyu aldınız, kullandınız, beğenmediniz. Yazarsınız, dersiniz kardeşim bu koku benim istediğim koku değil. Değiştirmek istiyorum veyahut da iade etmek istiyorum. Bu kadar. Yani başka bir şey söylemenize gerek bile yok. Hemen biz size ücret gönderirseniz ücretinizi göndeririz. İşte bize gelip aldıysanız dükkanda hemen iadenizi yaparız. Hiç problem değil arkadaşlar.
Biz dediğimiz gibi memnuniyetsizliklerin tamamının arkasındayız inşallah. Esanslar kimyasal mı oluyor yoksa doğal mı? Şimdi arkadaşlar esans dediğiniz zaman zaten otomatikmen bu e, laboratuvarda yapılmış oluyor. Bu ama şu şekilde kimyasal olmaz. Kimyasal kullanılmaz. Ya kimyasal ucuz bir şey değil. Yani şimdi bu kokunun içine <laughs> kimyasal tutup da kimse kullanmaz. Kimyasal nasıl olur? Adam çok zengindir. Çok firması vardır. Çok koku çok satıyordur. Alır kimyasal karıştırır. Kokunun kalıcılığını çok uzun yapar. Mesela şu koku mesela on saat kalan bir koku yedi gün sekiz gün kalıyorsa sıkıntı var demektir yani. O şekilde kısa geçeyim. Ama e, esanslar şu şekilde. Esans mesela hanımeli kokusu veyahut da tam örnek vereyim. Papatya kokusu mesela. Papatya kokusu yağı alındığı zaman kendisi gibi kokmayan bir koku. Yani papatyanın yağını aldığın zaman papatya gibi kokmaz. Onu e, nasıl diyeyim? Başka yağlarla karıştırıp gene yağla karıştırılıyor. Yani bu başka bir malzemeyle karıştırılmıyor. Herhangi bir kimyasalla karıştırmıyor. Bir koku elde ediyorsunuz, elde edeceksiniz. Yani hangi kimyasalı koyacaksınız da koku olacak? Böyle bir şey yok. Yani o bir yanılgı. Ee, mesela hanım eliyle işte lotus çiçeğini karıştırıyor. Ona birazcık nergiz ekliyor. Papatyaya benzetiyor. Bunlar gene yağla yapılıyor. Şeyle yapılmıyor. Yani kimyasallarla yapılmıyor arkadaşlar. Gene başka esanslar. Tek bir karışım olmadığı için saf denilmiyor. Saf denilmediği için de e, esans deniliyor yani buna. Papatya esansı oluyor. Mesela lotus, nergis, işte örnek veriyorum, e, vanilya karıştırdı, papatyayı yakaladı. O üçü de yağ aslında. Sadece karıştırıldığı için saf denilemiyor. Yoksa herhangi bir kimyasal alıp da koku, e, kimyasal kokunun kalıcılığını uzatır. Kokunun e, papatya olmasını sağlamaz yani, o şekilde söyleyeyim. Bu konuyu da bu şekilde anlatmış olalım. Yani inşallah e, bilgilendirmiş olduğumuzu düşünüyorum. Cildimize sürebiliyor muyuz beyaz miski? Ümre'ye gittim. E, Ba- Bajdaroğlu. Tamam abi, e, mesaj olarak yazarsanız ben size hem resimlerini hem kullanımlarını hem de yorumlarını atarım. Diğer müşterilerimiz bu konu hakkında ne diyor? Onlar daha size daha iyi referans olur.
Tamam, buraya kadar hepsini okumuşuz. Arkadaşlar başka sormak istediğiniz soru varsa, bildiğimiz bir şey varsa yardımcı oluruz. Şimdilik burada yayınımızı bitirelim. Çok uzun sürmesin. İnsanlar çünkü videoyu kapatıyorlar, izlemiyorlar. YouTube'da da paylaşacağız. Ee, orada da insanlar izlesinler. En azından bizim bildiğimiz bir şey onlara bir faydası olacaksa ne mutlu bize diyorum. Selametle kalın, hayırla kalın. Hayırlı akşamlar inşallah.